Huzurlu olduğu için. Çok iyi hissediyorum kendimi.
Çok iyi.
Bak şu an herkes belki belki yüzü gülmüş olabilir şu an. Belki direkt şu an bir var.
Abi herkesin yüzü gülmüş sonra papatya olmuş.
Bu arada öbür kıyafetleri ben izleyicilerimize göstermeyi unuttum. Shop'a giriyorsun. Diğere basıyorsun. Bak burada koca kötü kurt kafası var. Koca kötü kurt seti var. Koca götlü. Ay koca kötü.
Araç.
Kardeşim helikopter.
Neydi lan o?
Ne oluyor lan?
Bu ne?
Arada kalacağım. Sol taraf bana dönecek. Ya sana var ya helal olsun ya.
S iki G takımı falan var, biliyor musunuz onları?
Ne?
S iki G takımı falan var, futbolist takımları falan.
Yok.
Ha, onlara bir vs dört falan atıyorum ya, genelde oradan tanıyorlar falan. Siz ama bayağı takip etmiyorsunuz.
Bir şey soracağım. Bir dakika, bir şey soracağım.
E-sporcu Vural diye aratırsanız direkt direkt çıkıyor. E-sporcu Vural yazınca Google'a ya da P U B G Mobile'in en iyi e-spor oyuncusu falan yazınca çıkıyor yani.
Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte... Arkadaşlar boğazlarım bir detone oldum. Yumurta parası için bir like atarsanız gerçekten çok sevinirim ya. Böyle boğaz... <clears throat> Nasılsınız?
Yeter ulan ibine.
Dostlar karşısında elimizden geleni fırçalayacağız ama neler olacak bilmiyorum.
Türkçe'ye katkılarınızdan dolayı size bir plaket vermek.
Kanka versene odayı.
Oğlum yeni geldim yeni. Kelebek sen beni atacaksın.
Oğlum odayı.
Git lan. Var mı başka atar gider yapan? Ha?
Yesiyor. Aa, Dur dur.
Söyle.
Abi ne yapıyorsun?
İyi bir eder, sen ne yapıyorsun? Bak diğeri de s**t git.
Ben de ne yapayım? Videoda mıyız?
Bunlar arkadaşı mı senin?
Evet evet arkadaşım ya.
Tamam malım.
Evet evet. Bekle gelsin.
Hayırdır kelebek?
Dur dur.
Lan lan profiline bakacaktım.
Ha, atarken şey yaptın değil mi?
Hayır hayır atmıyor zaten.
Ha, tam atarken.
Ben kim?
Ha.
Öf, sana yalan mı söyleyeyim? Beni sinirlendirme ha.
Nurcan gidiyorsun, niye geliyorsun kızım tekrar?
Arkadaşım o. Doğru konuş.
tamam, Tamam ben doğru konuşuyorum. Küfür etmedim. Argo bir şey demedim. Kız kendi gitti tekrar geri geliyor, anlamıyorum.
kızım, Kızım diyorsun. Gider tabii ki.
Tamam, Nurcan
benim olmadığım yerde onun ne işi var lan?
Bu merak amına koyayım. Tamam kelebek hadi bir daha gitsin. Hadi Nurcan bir daha yallah. Sağdan atıyor, soldan atıyor, geliyor.
Oğlum çıkın odadan. Bunu fazla şımarttık.
ee, E, kelebek ne oldu? Hadi s*** lan oradan. Nurcan git lan sen de. Nurcan bumerang'a takılı kaldı amına koyayım. Nurcan.
Mikrofonu yok abi.
Oradan atıyorsun geliyor, buradan atıyorsun geliyor.
Uçuyorsun Nurcan, uçuyorsun a**. Maşallah. Evet evet.
Adam karşıda. Daha göstermiyor. Atlıyorum karşıya.
Gösteriyor abi. M bende Ice
Aa!
Adam öldü.
Oğlum ne yapıyor bu?
Üç tane aldık buradan. Yunus kaç.
Aa, aldın mı?
Aldım, üç tane aldım. Ha!
Abi
Harmanım.
Allah!
Baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Oğlum çok ne yaptı?
Gotta sen lobiye çek git da.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim. Son sahneni uzun zamandır planlıyorum.
Battım. <laughs> Açık itiraf. Hani bir araba alacağım diyordum ya, o iptal.
Kardeşim o zaman ne yapalım biliyor musun? Kardeşim helikopter. Sen bir soyun. Yani şu silahları bir bırak. <laughs> Silahları bırak bırak. Oğlum Arap mı lan acaba? Hayır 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 onu yapma. Onu yapma. Yusuf oğlum Arapmış adam.
Hiç fark etmez, olur yeriz.
Ne yiyorsun lan? Bir dakika dur dur, ne yiyorsun? Oğlum dur, yayın kapanacak.
Hayır olur, hiç fark etmez. Öyle de seni yiyebilirim, sıkıntı yok.
Ha beni yiyeceksin ya.
Sus be terbiyesiz.
Bir taktik ver lan Yeis.
Aynen bir işe yarar abi.
Bak bu üç yüz çünkü. Oğlum
Bak ben ne yapayım biliyor musun? Ama kızma.
Ne?
Normalde ben otuz bir spawn verdirip uçuyorum abi. Vallahi çıkıyordu. Ben de en azından ben çıkartabiliyordum. Ama benim çitimde bu, bu geçerli.
Bu mu
Bilmiyorum yani.
Yok mu abi herkesin yoruma otuz bir yazması?
Aynen arkadaşlar yakışır
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Paradise'ı kesiyorum.
Vur kardeşim. Vur kardeşim. Vur, ekran boş kalmasın. Vur hadi şuraya.
Berat versen elinde.
Aa, sakal tıraşı.
Bak yakışıklı değillerse maydanoz da ben atayım, tamam. Tamam. Maydanoz.
Ne?
<laughs> Oğlum şu an benim için çok büyük bir aga, aga be demeniz gerektiğini farkında mısınız arkadaşlar?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol
İkinci hangardan silah çıkar mı? Vallahi çıktı.
Geldin mi? Başar. Başarım kardeşim.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var işte yepyeni bir manyak Psycho dedik, P U B G Mobile'ın yeni Godzilla'sı, yeni güncelledi. Lan nereye atladık geri zekalı?
Oha! O tetikçiler.
Aa!
Bu ücretsizlerde hiçbir şey almayayım kardeşim. De ki niye?
Tamam abi. Niye?
Çünkü kötü şansımız gitsin oğlum.
Kötü şansımızın gitmesi için
hoş değil.
Yine darlanıyorum, yine darlanıyorum. Yine U C'ler bitiyor, bitiyor. altı bin altı yüz elli U C'miz var.
Abi, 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 para versene. Abi, abi para ver.
Emir sen bir taktik söyle.
Abi taktik maktik var tabii ki abi. Taktiksiz Olmaz bu tarz işler.
evet. Evet.
Ee, lüp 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 Sasuke taktiği abi bu. <laughs> Lüp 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 deyip açıyorsun abi.
Lüp lüp lüp.
Sen lüp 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 de kardeşim. De lüp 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 de.
Bir daha bir daha.
Maria sus, Maria sus, senden önemli şeyler var burada.
Hayda.
Gerizekalıya bak ya. Tam sanki var ya konser falan geliyor, ben gittim. <laughs> Adam YouTuber yani.
Maria, Maria, Maria dikkatimi bozma.
Ne var ne?
Bak ben giderim, Maria kalır ha, haberin olsun. Sonra özür dilemek zorunda kalırsın.
Tek... Aynen bak, Çocuk çok doğru söylüyor.
Peki.
O gider ben kalırım.
Bana çocuk deme Yüce Efendi.
E benim...
Aşağıda infazını vereceğim.
İbrahim görüşeceğiz seninle.
Tamam mı?
İbrahim tehditler alıyorum arkadaşlar. Yani şuradan direkt silah çıkması lazım. Kurmalı mı verdi? Yok. Silah yok. İbrahim görüşeceğiz seninle.
yirmi bir açtım, iki yüz yirmi bir ya, direkt iki yüze tamamlayayım diye.
Çok iyi abi.
Abi şu gümüş parçacıklarını alıp teker teker bütün P U B G Mobile'deki çalışanlar